Ne güzel. Şimdi O Ses finali demişken iki bin on ikide başlıyor O Ses Türkiye. Ee, işte jüriler değişiyor. Senelerce pik yapan bir program haline geliyor. Sormak istiyorum, O Ses kim Acun Bey?
Yani Türkiye'de böyle O Ses deyince benim aklıma Ebru Gündeş geliyor, biliyor musun? Gerçekten O Ses Ebru Gündeş bence.
O zaman jüride yeniden görme heyecanı taşımalı mıyız önümüzdeki dönemlerde?
O belli olmaz. Bizim Ebru ile muhabbetimiz çok farklı bir frekanstır. Yani benim sana şöyle söyleyeyim, hani muhabirlikten gelme diye arkadaşlarıma anlatıyorum ya aslında sana. Ebru Gündeş de muhabirlikten gelme sanatçım benim aslında. Ben muhabirken de Ebru benimle her zaman böyle çok güzel ilişki içinde olmuştur. Ve her zaman başarılarımı takip etmiştir, takdir etmiştir. Hani o dönemlerden açıkçası bazı isimleri zaten her zaman şu anda da projelerimde davet ediyorum ve beraber çalışıyorum ama onlar da benim iyiliğimi istediğini bildiğim ekiptir bunlar. Yani Acun'un başarısından mutlu olduğunu hissettiğim bazı isimleri hayatım boyunca hep böyle bir yerlerde kullanmaya çalıştım.
Ben kardeşiniz olarak merak ettiğim için ve öğrenmek için soruyorum. Ee, bu geçişlerinizi çok iyi yapıyorsunuz. Ne geçişi? Biri çıkıyor ortaya, Yıldız Tilbe çıkıyor. O Ses de muhteşem performans ama sonra olmayabiliyor ama Yıldız Tilbe ile aynı samimiyet devam ediyor. Örnek veriyorum. Herkeste de bunu görüyoruz. Ee, benimle somut bir şey paylaşabilir misiniz? O frekans nedir? Ne yapıyorsunuz? Tamam, çok tatlı iyi bir diyaloğunuz var. Güven de veriyorsunuz ama aradaki diyalog niye hiç kimseyle bozulmuyor? O fay geçişlerini nasıl Acun Ilıcalı yapıyor?
Ya ben muhabirken de yani böyle insanların aklı almadığı insanlarla çok böyle güzel özel röportajlar yapabiliyordum. Bu karşı tarafa verdiğim bir enerji diyelim aslında. Yani o konuda herkes bazen iyi niyetli olur da o enerjiyi veremez ya. Benim e, o enerjimi karşı tarafa hissettirebilme yeteneğim var. Yani iyi niyetli düşündüğümü karşı taraf biliyor. E, ona değer verdiğimi biliyor. Yani sanatçılarımız da çok iyi biliyorlar ki hani dört tane jüriyle biz on sene gidemeyiz. Oranın değişmesi lazım. Yani burada oranın değişmesi demek başarısız olduğu anlamına gelmiyor ki. Hülya Avşar'ı biliyorsun mesela. Yani efsaneler yarattı, neler yaptı, o kadar başarılıydı. Ama de- değiştire değiştire böyle isimleri değiştiriyoruz. Seyirciyi maksat mümkün olduğu kadar hani rutinden kurtarmak. O yüzden hani bu sebeplerin bu olduğunu zaten bilirler. Benim çok güzel bir şey sordun aslında. Böyle e, aramın açık olduğu e, sanatçı yoktur mesela. Yani evet.
Ya muhteşem bir şey aslında.
Evet. Yani o konuda düşündüm şimdi. Demek ki iyi aram yani. Helal olsun. İyi götürmüşüm yani.